Ya abicim böyle bir şey olabilir mi ya?
Selim abi.
Dur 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 dur.
Selim abi. Aa! Apollo, Selim abi senin hakkında bir şeyler söyledi ama söylemeyeceğim.
Oo! Lan dur dur dur.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır.
Dur.
Selim abi birinci. Evet.
Lan hayır hadi.
Adeta paylaşamıyorlar.
Ersin tuttu beni.
Çabuk.
Oo.
<laughs> Lan beni, beni düşürme.
Lan!
Oğlum.
Çabuk.
Lan beni niye düşürdün?
Hayır ya.
Hain insan ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni G T A beş Face to Face'imize hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte, ekiple birlikte arkadaşlar Face to Face'teyiz.
Hareketlere bak ya.
Beyler hoş geldiniz.
Abi bu Ersin'in hareketi ya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ya.
Ee, arkadaşlar Arkadaşlar sizce bu hareket kimin hareketi?
Bu sekiz yıl önce benim yaptığım bir hareketti.
Yorumlara yazın.
Oo.
Ee, en çok like atan kazanır.
Oo.
Artık ben kazanıyorum.
Bu arada Ersin ben bir şeye dikkat ettim.
En çok like, en çok
<laughs>
Geçen
like atan kazanır.
Kimin videosuna daha çok like atarsanız o kazanır.
geçen bir şeye dikkat ettim kardeşim.
Evet, e, Apollo'yu dinlememiz gerekiyor Selim abi.
Arkadaşlar
Evet, evet,
Evet.
Selim Bey'in çağrısıyla gayet güzel bir abone olma harekatı başlamış.
evet, tabii buyurun.
Bak hoşuma gitti.
Oo.
Sen çünkü en son ne diyordun?
Oo.
Abone gelmezse kendim aşağı atarım diyordun Selim Bey. Hatırlıyorsun.
Selim abiyi
Evet,
Ama
zor tutuyoruz.
evet.
Bak ayakları gözükmüyor.
bildirimlerin
Ama bak,
Bağladık.
hepsi açılmamış
Bağladık.
bak tam böyle sınırda.
Ersin. Bak.
Çok az geldi. Çok sınırda az kalsın atıyordum.
Ama
Ersin yapıştı abi dedi bir dahaki videoda gelirler dedi ya.
heh.
Aynen bu videoda.
Abone olurlar atlama dedi.
Ama bak bildirimler tam açılmamış arkadaşlar.
Tamam dedim ben.
Tümünü açın. O zile bir basın lütfen rica ediyorum ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Yani arkadaşlar.
Yoksa D N F olurum arkadaşlar bilerek.
Oy bu ne?
Şimdi Selim Bey abone olmayana ne
İyi de ben farklı bir araba seçtim.
Ben de.
yapıyorsun bu videoda? <laughs>
<laughs>
Abone olmayanı o, D N F yapıyorum abi.
Aa,
Hadi.
Net.
hadi bakayım.
D N F. Bu ne ya?
Ersin bak sen niye yolun ortasından başlıyorsun?
Hadi eyvallah.
Çekil ya.
Kendinize iyi bakın.
Çekil ya.
Kardeşim yer yok.
<chuckles> Hop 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 hop.
Selim abi. Yerimiz dar Selim abi.
Hop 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 hop.
Ay.
Lan. A a
Evet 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 evet.
Oha.
a a.
Aa, son anda değişti.
A değişti. Değişti son anda değişti.
<laughs> Nereye
Lan bu
Ama bu nasıl
gidiyoruz?
ne?
araba ya?
Evet, nereye gidiyoruz?
Bu ne?
Golf.
Karşıya gidiyoruz kanka.
Kardeşim beni takip edin, yol gösteriyorum.
Aha.
Yol göster.
Aa, Ersin çekil.
Arkadaşlar.
Ersin çekil.
Selim abi rüzgar, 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 rüzgar.
Ersin çekil. Hayır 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 hayır. Rüzgar rüzgar yok.
Allah!
Rüzgar rüzgar yok.
Allah!
<chuckles>
Düştüm ya.
Nasıl
Ay.
Düştü.
düştün Golf Yekin?
<laughs>
Arkadaşlar zulüm olacaklar bana. Aha o ne öyle?
Hayır çünkü oradan gitmiyorum. Ersin görüşürüz kardeşim.
Apollo.
Ha tamam.
Abone olmazsan aşağı atarım.
Tamam hadi kendinize iyi bakın.
Bak görüyor musun terbiyesizi? Ulan var
Selim nerede
Oo.
ya.
değiştin sen? Git öbür tarafta değişseydin.
Bir dakika beni
<chuckles>
Hareket var ya.
bekleyin. Ne aldınız?
Rampa papa.
Kanka hiç, hiç bakma bence.
Hayır hayır rampa değil.
Hiç bakma bence.
Oo.
Oo.
Bir dakika kaçtım. <laughs> Saygı.
Selim Bey.
Lan.
Kaçıyor bu. Çabuk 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 çabuk.
Bu ne ya? Ne çabuğu ya Apollo?
Tamam şimdi bana dönün. Bana dön, bana dön.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Dönemiyorum. Ersin.
Selim abi.
Yok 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 gelmiyorum gel.
Ha Selim Bey'e
Lan.
Gelmiyorum.
tuzak attım. <laughs> Aha düşüyordu.
Aa.
<chuckles>
Evet. Ya denk gelemedik.
Selim sen sinsi dönüyorsun.
Bana tur bindiriyorlar
Çekil.
Apollo.
arkadaşlar ya.
Dur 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 dur. Çabuk çabuk.
Lan dönemedim senin yüzünden. Lan respawn attı hain, gel buraya.
Oha. Aldıkları şeye bak.
Abi Ersin'e vurdun mu? Bence vurdun.
Hayır düşme ya.
Ay. Paraşütü açaydın kanka.
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar galiba like atmayan var.
Ya ne çabuk ya Selim.
D N F oluyorum ha.
Çekil. Bak uçtun sen. Uçtun uçtun.
Apollo.
Yanlış yere gidiyor.
Lan! Lan bu ne?
<laughs>
<laughs> Selim abi.
Ya abicim böyle bir şey olabilir mi ya? Dur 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 dur.
Selim abi. Aa! Abi aşağı düştüm.
<chuckles> Sen niye düştün Ersin?
Arkadaşlar.
Selim abi duvar gibi durdun orada ha. Yıkıldım ya.
Aha.
Lan Apo.
Ya adam kaçtı ya.
Sen var ya bana denk gelme ha. Apo bana denk gelme sakın bak. O minnak araçla.
Kanka.
<chuckles> Kanka minnak araç Apollo'da var.
Oo, mini boss.
Aynen abi yakalayacağım da onu ben.
Gel gel. Gel gel. Ya araba mı değişeceksin Selim? Selim.
Hop! Ah!
Hop.
<chuckles> Ya.
Hadi güle güle. Kanka sen Ersin.
Abi düştüm ya.
Lan. Şş. Bırak peşimi. Kovalıyor.
Lan Apo buraya gel lan.
Hayır hayır hayır.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hayır.
Ya. <laughs>
<chuckles>
Oğlum.
Hain ya, yakalayamadım ya. Neyse drift atarak kaçıyor.
Ama ben senin için Selim Bey'e attım kanka.
<coughs> Tamam geç geç ya.
Abone olmazsan aşağı atarım diyor.
Bakayım benim yer nerede? Ah sağdaymış. Ben sağa doğru kaçıyorum.
Nasıl?
Kim o kim o kim o kim o?
Lan Apo ya.
Ersin hayır hayır.
<laughs>
hayır.
<chuckles>
Evet, yeni
Ya
Ersin ne yapıyorsun?
milyonluk şok hareketi. <laughs> Bunu da görelim.
çirkeflik yapamıyorum ya. Selim abi neredesin?
Ersin.
<chuckles> Kaçtım ben kanka.
Arkadaşlar yakalayamadım ya.
Ah be Ersin.
Apollo, Selim abi senin hakkında bir şeyler söyledi ama söylemeyeceğim.
Oo!
Hop!
Lan!
Hop.
Hayır hayır.
Dur dur dur. <chuckles>
<laughs>
Hayır ya.
Dur. Oo Apollo bitti sen kardeşim.
Abi Ersin attı aşağı.
Aynen abi.
Ben niye bitiyorum?
Apollo'ya geçit yok. Apollo'ya geçit yok.
Hayır yok.
Apollo'ya geçit yok abi.
Geçit yok.
Bitirelim onu ya. Bakayım ne aldım. Evet, bununla nasıl geçit bırakmayacağım bilmiyorum ama deneyeceğim.
Oba.
Ya nasıl ya?
Lan hayır, kendin düştün ya.
Aa, aşağı düştü, aşağı düştü.
Oo süper süper.
Aşağı düştü.
Hayır ya.
Apollo biraz düş. Hain insan ya.
Ha.
Ne fark atmışsın ha.
Ersin Selim Bey golf aldı.
Harbi mi?
Ersin golf zulüm.
<laughs> Apollo gel buraya.
Bir dakika. Yetişebilecek miyim?
Hayır hayır. Selim nereye gidiyorsun? Sen tutturamadın yolu.
Lan.
<laughs>
Aa!
<chuckles> Lan oğlum sakın.
<laughs> Selim abi yolu mu tutturamadın sen ya?
Hayır.
<laughs> Bu arada
Gel gel
Aynen.
arkadaşlar bu kanala ilk defa gelenler bir ben yazabilir mi?
Selim gel. Ben.
Görmek istiyorum. Bir de onlar gel geldiği gibi bir abone olabilir.
Ben.
Ücretsiz arkadaşlar benim kanalımda abonelik. Evet. Ne oluyor?
Selim
<laughs>
<chuckles> Kendi de düştü lan. <chuckles>
Abi onu yaşamak istiyorum.
Apo. Apo bir daha düşürsene kanka. Bir şey deneyeceğim.
Çabuk çabuk. Kanka sen düşüyorsun.
Aha burada Selim abi.
Geldi sana.
Aha.
Aa iki gol geliyor. Dur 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 dur. Arkadaşlar ben bunlarla şimdi oynamadım. Abone oluyorlar mı? Selim Bey.
Kanka Selim abi abone olmamış galiba ya.
Kanka.
Ersin sen nereye kanka?
Lan hain insan.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Lan çabuk Selim
Ya.
Çabuk çabuk çabuk.
gidiyor. Gel buraya gel.
Kaç.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
<chuckles> Ya abi bu ne ya?
Bakayım kaçtı mı? <laughs> Oo.
Kanka sence?
Çabuk.
İkinciyim.
Gel gel. Gel sen ikinci mi oldun kanka?
Turbin. Ama
Kanka.
<laughs>
<laughs> Kanka bak kurtaramazsın.
saygı saygı saygı.
Hiç uğraşmıyorum
Saygı.
Saygı yok, saygı yok.
hadi.
<laughs> Aha.
Lan düştüm ya.
Aha. Selim abi.
Nasıl ya?
Adamlar beni yakalayacak neyse.
Neyse dur. Selim abi ağaca.
Gel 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 gel.
Ağaca takıldım.
Oo gel gel. Gelin bir şey deneyeceğim.
Ersin gel.
Roket açın gelin üstüme.
Kaçtım kaçtım. Geliyoruz geliyoruz bekle.
Gel gel.
Bekle. Evet arkadaşlar yetiştim.
Selim.
Hop.
Havadasın.
Lan.
Ersin sen de bu kanka hadi bakayım
Kanka. Tamam
Değiştir değiştir değiştir.
şekilli.
ben de uçayım. Selim abi çok uçtu.
Lan değiştir.
Değişti mi?
Değiştir.
<laughs> Selim abi çok uçtu.
Aşağı düştüm ya.
Ama olur mu ya?
Apo sen bitti.
Aha rampayla geliyorlar. Ben nasıl kaçacağım arkadaşlar?
Nasıl? Aha Selim abi. Hop.
Benim değişim yeri nerede ya?
Lan ne oluyor?
Selim abi beraber gidelim.
Çabuk çabuk tamam bunlar birbirine girdi. Çabuk çabuk.
Bakayım.
<laughs> Ah!
Aa düştü. Bir dakika nerede değiştiriyorum?
Ersin uçuyorsun Ersin.
Lan çabuk.
Eyvallah eyvallah. Apo ne var sende?
Kanka bende bir şey yok ya.
Çabuk çabuk.
Bakayım bir, bir dakika bekle. Yakından bakayım ona.
Emin misin?
Yok şaka yaptım.
Oğlum siz roketi hala değiştiremedin mi Selim? Niye uçuyorsun?
Apo bırak
Gel
Ersin benden çok
peşimi.
gel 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 gel.
bak lan aşağı düştüm.
Eyvallah. E, Allah.
Düştüm ya.
Lan ben de düştüm. Dur artık.
Sen ama değiştirdin de düştün. <laughs>
Heh.
Çabuk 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 çabuk
Gidiyorum
Tamam sonunda
çabuk.
çabuk.
durdu ya. Apollo. Selim abi geliyor.
Ay kaç kaç Ersin beni yakalıyor.
Yok yok Selim abi geliyor kanka. Ona dikkat et de.
O zıp zıp oldu şu an. Zıp zıp o. Dikkat et.
Benlik bir şey yok kanka burada. Aha. Aa evet yakalayamadım.
Hop. Lan düştüm düştüm.
<clears throat> Apollo'cum e, bir sorun mu var kardeşim?
<laughs> Ya hayır.
Bir düş kendine gel.
Lan bir bu tarafa atıyordu.
Hop.
Çabuk çabuk.
Hızlı dön hızlı dön hızlı dön. Hop.
Dönme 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 dönme.
Geliyorum.
Gel buraya. Gelme. <laughs> Hain yekin.
Hızımı aldım hızımı aldım. Bendesin Apollo bendesin.
Alma.
Rüzgar ver rüzgar.
Dur.
Hop.
Vermem.
Çabuk.
Çabuk çabuk. Tamam.
Çabuk yok çabuk yok.
Çabuk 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 çabuk.
Apollo bir hain Apollo.
Selim. Neredesin Selim?
Vallahi o
Düşür şunu.
Ne oluyor lan?
bizi fena yakalayacak gibi ama. Abi Apo'yu bitirmeye çalışıyorum. Bitmek istemiyor ama. Aha birinciyim, tur bindiriyorum.
Nasıl ya? Hack var.
Oy ne tur bindirdim var ya. Kaç kaç.
Adam ilk defa birinci oldu.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ersin sinsi dönme bak Ersin.
Hadi kendine iyi bak kardeşim. Fark yavaş yavaş açılıyordu.
Selim beni yakalar.
O ne öyle?
Açılıyor bak geldi fark.
Selim abi.
Gördün mü? Kanka.
<laughs> Neyse.
Fark yavaş yavaş açılıyor. Beni de açtı.
Apollo.
Selim abimize
<laughs>
<laughs>
saygı, saygı esas kardeşim.
Kanka gel.
Saygılı olacaksın.
Saygı.
Saygılı olacaksın Apollo.
Saygı kanka.
Hayır hayır.
Saygı kanka. <laughs> Saygı kanka.
Lan Ersin geçme. Abi bu ne yapıyor? Oha.
<laughs>
Geçiyor Ersin.
Ya geçme geçme.
Ersin nereye?
Lan bırak peşimi.
Ersin seni bırakmam. <laughs>
<laughs> Selim abiye bak. <laughs> Neyse birinciyim.
Adam bir tersten geldi selam verdi gitti arkadaşlar videoya.
Ah!
Harbiden ha. <laughs>
<chuckles>
Evet şimdi. Hain Polo. Gel gel gel.
Niye ki nasıl dönüyor?
Gel Apollo.
Geldim geldim kanka.
Ya bak ya. Niye kaçıyorsun ya? Neyse yakalayamadım.
Gel gel arkandayım. Rüzgar rüzgar.
Ee, şurası aynen değiştirme buradaymış.
Lan çabuk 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 çabuk.
Apo rüzgar yasak. Bak habire rüzgar alıyor ha. Aha!
Gel gel Ersin. Değiştin mi arabayı?
Oy Selim abi sakın gelme abi.
Gel gel.
Ne oldu?
Apollo.
Abi çok fena bir araç aldık ha.
Nereye kardeş? Nereye gidiyorsun?
<chuckles> Kesin küçük araba aldı.
Ersin beni bekleyeceğim. Bak benim araba değişme yerim
<laughs>
Tank mı lan o?
burası, bekle. Lan resmen atla dur. Beraber gidelim.
Ya aynı insan lan.
Hayır. Hayır. Evet taktik işi tuttu. Arkadaşlar gel hadi.
Abi golfle geliyor Apo. Apo golfle geliyor.
<laughs>
Allah.
Ama nasıl ya? Hayır.
Lan Selim abi ya.
Ersin. Çabuk çabuk. Çabuk
Nasıl? Sen mi
Adam
arkadaşlar.
düştün?
adam geçti.
Bu videoda neler yapıyorum?
Adam geçti.
Like atın lütfen. Lütfen like atın.
Hah.
Ersin Yekin üçüncüsün.
<laughs> Abi bu hain şimdi bizi bir daha mı atacak bakayım?
<chuckles>
Aa, gerek var mı bana?
O!
Ersin. Aha ikisi de gitti.
Ya Selim abi sen niye gittin?
İkisi de gitti. <laughs>
Ben, ben hızlandırmaya düştüm ya.
<laughs>
Sen niye düşüyorsun? Sen niye düşüyorsun? Doğru diyor adam. Neyse uğraşmıyorum bak. Hadi.
Tamam hadi yallah.
Hızlandırmaya düştüm ya.
Hadi Ersin.
Hızlandırma dur bakayım.
Aa düştüm ya.
Aa olur öyle ya.
Yok. Ya.
Selim abi o hızlandırma almadım neyse.
Ram pa pa pa.
Çabuk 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 çabuk.
Rampa mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Ram pa pa ama gidiyorum kanka.
Rampa yasak.
Tamam.
Rampa yasaktı ya en son.
O zaman gidiyorum. Yasaksa gidiyorum tamam.
Rampa yasak. Gitti tamam gitti abi.
Arkadaşlar yasak diye gittim.
İkinciyim. Tur bindiriyorum Selim abi.
Roket, roket serbest mi?
<chuckles>
Roket mi? Roket serbest kardeşim. Ay abi. Allah.
Allah
Ulan az daha düşüyordum ya. Evet.
Ersin arkaya bakarken düşüyordum.
Rampa pa pa, rampa pa pa.
<laughs> Apo neredesin?
Kanka in, direkt gidelim, direkt gidelim, direkt gidelim.
Apollo gel buraya. Abi kaçıyor kaçıyor.
Aa, aşağı düştü lan.
<laughs> Hayır.
Hain kaçtı ya.
Aşağı düştü kendi.
Apollo buraya gel.
O hainler geldi. Sizi bekledim ama o kadar.
Tabi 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 tabi.
Aa, aşağı düştüm.
Allah Selim abi.
Aa! <laughs> Son
Selim abi
O uça uça
anda.
diretiyordu.
geliyor hala. Selim.
Son anda. Ulan ya, son
Taça çıktı.
Hadi abi.
anda be.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk.
Ersin bak seni bekledim o kadar. Çünkü niye arkadaşlar siz like atmanız için.
Apo. Tamam şu an like atabilirsiniz. Ben de bekliyorum.
Tamam. Bekle kanka.
<chuckles>
Selim Bey bizi beklemiyor ama. Bak bak.
Aynen ya. Selim abi ayıp ediyor.
Gel, gördün mü bak. Ah, gel gel.
<laughs>
Gel arkamdan bak ne çıktı. Roket çıktı. Aha çabuk çabuk Ersin.
<laughs> Lan nerede? Heh.
Dur oğlum dur.
Ya.
Değişim yerini göreyim.
Aa!
<laughs>
Oğlum düşüyordum aslan.
Ulan az daha düşüyordu ya.
Allah'tan ağaç varmış ha. Apo ne var sende?
Kanka bende bir şey yok.
Ya onu yapma ama ya. Ya onu yapma ama ya. Abi finish'e gidiyor ya.
Hayır ya. Ne finişi ya.
Nasıl finish? Yok yok, finish yok, finish yok, finish yok.
Finish, finish'e ayak bastı şu an ha.
Oo.
O ne öyle? Rampa mı aldın?
Hemen. <laughs> Ya Ersin git başımdan.
<chuckles>
Geri bas. <laughs> Geri bas.
Selim Bey geliyor.
Allah! Lan değişmeyecektim ama ben şu an.
Oo, bir dakika.
Bir dakika birinciyim.
Hayır önüme geçti hain. Bak gelene bak.
Birinciyim, tur bindiriyorum.
Al al birinci. Bak kim geliyor? Aha yolu kapadı.
Selim abim geliyor.
Çabuk lan çabuk.
Abim. Kaçtım.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Oo. Lan değişemedim, hayır.
Apollo. Harbi mi? Oo, tur bindiriyorum arkadaşlar.
Çabuk.
Çok fena. Aa, Selim abi.
Nasıl ya?
Yine Selim abi. Allah Allah Allah.
Ersin. <laughs> Düştü düştü.
<laughs> Ya abi tur bindiremeyeceğim ben ya.
Çabuk lan çabuk.
<laughs>
Oğlum.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk lan.
Ya Selim abiden korktum çarpacak diye.
Kim bu?
O benim.
Kim bu?
Kaçtım, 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 kaçtım.
Kaçtı mı kanka?
Apo ne? O ne Apo?
Şey yok, hep roket vermeye başladı. Bu başım döndü.
Harbi ha, finish'e gidiyoruz o zaman. Hayır.
Evet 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 evet.
Çabuk.
Ersin düş düş düş. Düş lan. Roket açma sakın, bırak. Lan beni kovalıyor. Hayır.
Apollo.
Aha düşmedim.
<laughs> Abi Apo çok tehlikeli bir
Düştüm arkadaşlar. Çünkü niye like atıyorsun?
Aa ikinciyim.
araç aldı.
Al
Aynen senin için.
Nasıl ikinciyim ben?
Selim Bey çabuk çabuk çabuk.
Senin için bekledim abi ben. Allah düştüm.
Ya nereye? Bak Selim.
<laughs>
<laughs>
Çabuk lan, adam geçti beni.
Abi onu full düşürelim.
Lan
Oha
Oha.
adam.
birinciyim lan.
Aynen.
Adam birinci oldu Ersin. Geliyor beyazlı beyazlı.
Aa!
Aa!
Çarpamadım. Lan çarpamadım.
Hain Selim.
Apollo taklaya geldi.
Beni de aşağı attın
Hadi.
O beyler rampa rampa papa rampa papa.
sen. Ne rampası ya? Golf kesin o böyle dediysen.
Rampa kanka.
Aa golfe bak.
Gel gel rampa gel. <laughs> Gel
<laughs>
<laughs>
golf almış.
Çabuk çabuk çabuk.
Ersin değiş.
Lan çabuk siyah ekran verme. Ersin ne yapıyorsun ya?
Verdi verdi. Ersin ne yapıyorsun?
Dayak. Biriniz kaçacak, biriniz kalacak.
<chuckles>
Evet kanka ne dedim?
Ama
Biriniz kaçacak dedim Ersin.
Lan!
Dediğini yap Ersin.
Lan düşsene lan.
Lan.
yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Hayır ayakta kaldım.
Lan hain ya.
Aa!
Neyse Selim abi gel.
Lan çabuk çabuk.
<laughs>
Arkadaşlar bu harekete like atın. Sizler için kaçtım.
Lan çabuk.
Aldım hızı, geliyorum.
Diye.
Apo bekle, biz seni bekledik.
Gel gel. Siz golfle mi geliyorsunuz? Gel. Tamam bekliyorum kanka.
Ama biz seni bekledik ama ha.
Gel.
O detayı göz ardı etmeyelim de.
Oo rampa. Selim <laughs> düştü.
Oo!
Bakalım Ersin ne yapıyor?
Ya ulan.
Yarışmacımız Ersin hazırlanıyor.
Apo, Apo. Ya hayır ya.
Hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Ama direndim o kadar ya.
Hadi bakayım. Diren kanka.
Apo ah, Apo geçti abi. Win'e gidiyor ya.
Oo, finish.
Nasıl ya?
Birinciydim, üçüncü oldum ya.
Finish.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ersin dönme.
Dönmüyorum abi. Bu ne?
Hop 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 hop.
Ersin uçuyor zaten, dönmedi.
Gel gel gel.
Bir uçmam lazım da bir dakika.
<laughs> Selim.
<chuckles>
Ne var?
Oo tamam.
Oy kamyon mu? Abi biz bittik.
Rampa papa, rampa papa.
Vallahi ben bittim. Apollo bir şey diyeceğim.
Sen kanka. Like atanlar için yol veriyorum bak Ersin.
Önemli ama.
Like atanlar.
Tamam like tamam o zaman okey. Okey.
Selim Bey görüşürüz.
<laughs>
Al, gel Ersin gel buraya.
<laughs>
Hayır. <laughs> Aa!
Oo.
<chuckles>
Tamamdır, değiştirdim. Oy Selim abiye bak.
Ersin naber? Ersin naber?
Hayır. Abi git buradan.
Ersin naber?
Selim.
Ya nasıl ya?
Eyvallah eyvallah. Taktik iki.
Ya hayır ama.
Evet.
Çabuk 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 çabuk. Bunu görmemeliler.
Siz ne gör ne aldın?
Helikopter aldım.
Helikopter mi? Yalancı.
Aynen.
Abi bak bak sağda bak bak.
<laughs> Lan kes al. Hayır.
<laughs> Çabuk çabuk
Ya.
Bir dakika.
çabuk.
Çabuk lan geçiyorum hadi. Aman siz bu golfü almayacaksınız mı? Yolun ortasında beklemez miyim arkadaşlar?
<laughs> Ne aldın sen Apo? Hain.
Golftü.
Çabuk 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 çabuk.
Yok şu an.
Oo, şu an zırhlı aldım.
Ersin Ersin. Onu at, beni atma.
Ersin golf geliyor. Vur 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 vur.
Beni atma. Beni atma. Beni atma oğlum.
Apo sen nereye gidiyorsun?
Bak geliyor geliyor geliyor. Birinci o. Birinci o.
Lan!
Ya Selim seni ben atarım.
<laughs> Lan senin yol o tarafta mıydı ya?
<laughs>
Kendi de düştü.
Ah be, ben kaçıyorum o zaman.
Kanka.
Hadi görüşürüz.
Kaç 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 kaç. Selim abi nerede? Gözükmüyor minnak.
Evet. Orada orada bak bak bak.
Selim. Selim.
Bir dakika dönüş.
Kanka çabuk.
Oo Selim abiye bak ya.
Oo dönmeyin.
Dönüş finish.
Dönmüyorum. Bekliyorum, dörtleri yaktım kardeşim.
Tamam kanka.
Ya bu golf nedir ya?
Bakalım.
Abi golf yasak değil miydi ya?
Neyse Selim Bey gördüm bak selam verdim sana.
<laughs> Golf yasak.
Bekleseydim biliyorsun.
Kanki e, ben sakin sakin bir karşıya
Gel gel. <laughs>
Ersin gel.
kadar gideceğim.
Ersin gel bir şey göstereceğim kanka.
Yok yok. Hop hadi eyvallah.
<laughs> Bak gitti.
Gel göster.
Aa, Selim Bey bu savaş sebebi.
Kanka. <laughs>
Uçuyorum.
Düş düş düş. Hain Polo ya.
Düştüm kanka.
Ne tur bindirdi bize ya.
Ya yok bir şey. Al bak adam birinci oldu.
Birinciyim.
Ersin sende ne az var ya.
Hadi.
Arkadaşlar lafını yaptı ikinci oldum ya.
<laughs>
Tur bindiriyorum.
Bir dakika ben geliyorum.
Gel gel. Golf al da bir.
Bir de görebilsem. Aa kaçtı.
Ne aldı?
Oo. Apollo dönme kardeşim.
Tamam kanka. <laughs> Sen düşseydin.
Lan. Lan ne oluyor?
Oh!
Düştü düştü o.
Ya Ersin çekilsene ya.
Düşmedim. <laughs> Abi yerimi yerimi arıyordum ya.
Ersin Selim Bey düştü düştü. Ya Ersin ya. Dur hayır.
<laughs> Lan çabuk.
Tamam yıkılmadım.
Uçun uçun uçun.
Uçmadım.
Aa Selim abi de durdu.
Lan değiştirdi Selim haine bak.
Ya arkadaşlar iki tur bindirdiler bana. Yakalamam gerekiyor.
Ama Selim hala taklatıyorsun.
Kanka bu ne ya?
Selim yanındayım bak.
Ne aldınız?
Beraber yürüdük. Minnak.
Minnak mı?
<laughs> Çabuk çabuk çabuk. Çabuk Ersin gelmesin.
Ersin kes solu kes geldi geldi. Ah be
Hayır.
Son
Ersin be.
<laughs> Yakalayamadım ya.
anda. Son anda.
Ah be.
Selim bak rüzgar var. Şşş, sakin ol.
<laughs>
Apo Selim abiyi tutman lazım.
Gel buraya. Buraya gel. Tutamayız.
Çok önemli.
Tamam şu an tuttu.
Çok önemli, çok önemli.
Şu an tuttu kanka.
Finish'e gidiyorlar.
Çabuk.
Lan hayır düşüremedim.
<laughs>
Gel buraya.
Selim düş yakamdan.
Kanka bu ne ya?
Aa, Apo birinciliği mi alıyor?
<laughs> Kapışıyoruz şu an deli gibi.
Hadi.
<laughs>
Kanki düşür düşür. Selim abi birinci. Evet.
Lan hayır hadi.
Adeta paylaşamıyorlar.
Ersin tuttu gel.
Çabuk.
Oh.
<laughs> Lan beni, beni düşürme.
Lan!
Oğlum.
Çabuk.
Lan beni niye düşürdün?
Hayır ya.
Hain insan ya.
Ersin düştü.
<laughs>
Ulan minnakla vuruyordu.
Ersin düştü. Gel Apollo gel.
O Ersin inşallah geldim arkandayım Selim.
Apollo gel.
Bir roketlen de sen bir düş. E sen şimdi araba değişmiyor musun?
Ya bir dakika.
Gel.
Şimdi o araca gideceğim büyük ihtimalle.
İnşallah rampa almamıştır.
Yaklaşıyorum. Yok yaklaşamıyorum. Bu ne ya? Kaç tur bindirdiniz?
Lan! Hain geçti ya.
Wow!
Finish mi?
Finish olabilir. Lan nasıl bir dakika.
Çabuk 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 çabuk.
Selim Bey checkpoint al.
Selim abi finish'e gidiyor. Finish'e gidiyor. Finish finish.
Yok.
Almamış ki checkpoint almadı.
Değil.
Hadi. O zaman finish.
Finish değil kanka.
Değil mi?
Apollo gel gel.
Git git.
Korkma kanka.
<laughs> Bırak beni.
<laughs>
Zırhlı almış.
Ya Apo, Selim abi nasıl tutamıyorsun ya? Sana o kadar laf etti ya.
Professional G T A player'ı.
Oo, rampa kamyon.
Rampa kamyon mu?
Golfo, golfo, golf, golf, golf. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya beraber gideceğiz Selim.
Kanka yakala yakala.
Kaçmak yok. Lan düşme ya.
<chuckles>
Ben de düştüm.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nasıl düştün lan?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya ne alaka ya?
Ulan ya seni atacağım diye.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hayır hayır geçiyor.
Ya abi şu Golf hayatımdaki gördüğüm en iğrenç araba ya.
Ersin. <laughs> Neredesin minnak? Gel.
Nereye geleyim? Hadi eyvallah. Selim abi tuttun mu ya?
Ya oğlum aa, Selim Bey bak ben de düşüyorum. Beni sinir etme.
Oğlum.
Kendini at aşağı işte. Lan Ersin bir dakika sen.
Aha! İkinciyim.
Ersin gel gel. Golfü tutmamız lazım.
Selim abi nerede?
Kanka.
Nerede Selim abi?
Gel gel önümüzde bak golf. Düşürürsek herkes aynı araba.
Bas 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 bas. Sen tutamazsan bende.
Selim.
Ya çabuk ya.
<laughs> Çok çok çabuk.
Ha, çabuk çabuk
Selim
Ersin çabuk geliyor.
gördüm.
abi bekle. Selim abi
Seni
Selim Bey bir bekle
bekle.
bitireceğim.
rüzgar ya.
Bekle Rüzgar.
Ha ha rüzgar. Ha ha rüzgar.
Kanka düşür onu.
<laughs>
<laughs>
Lan! Ya abi bu ne ya?
Lan hayır ya.
Birinciyim. Tekrardan sağlara döndüm.
Lan ben de düştüm.
Arkadaşlar hızlandırma aldı Hain Pollo'da.
Ya bu ne ya?
Çok güzel.
Arkadaşlar bu hareket like atanlar için.
Hadi bakayım. Haydi bakayım.
Hadi Ersin döndü. Roketle gel. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Ya.
Kanka seni birinci yaptım Ersin.
Apollo.
Oy. Lan.
Allah.
Selim.
Ay dönüşemedim, dönüşemedim.
Ha, Selim Selim
Gelin gelin bir daha gelin.
Nasıl dönüşemedin lan?
göreceksin şimdi o.
Dönüşemedim, bir daha gelin.
Ben o jeti alayım var ya.
Ersin burada olmaz bak. Lan ay.
Lan hain. Neyse ben kaçıyorum.
Beni yine vuruyor.
Aa!
<laughs>
Kimseye çarpmadan kaçtım.
Ya düştüm ya.
Selim Bey küstü. Selim Bey sen bu jet... Gel gel Ersin sana bir yol kapatayım. Dönüşemedin ya gel.
Gel.
Neyle geliyorsun kanka?
Hadi gel.
Geldin. Lan zıp zıp almış ya. <laughs> Hayır.
<laughs>
<chuckles>
Paraşüt yekin.
Hadi eyvallah. Birinci tur bindiriyorum arkadaşlar. Adeta dört beş tur.
Çabuk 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 çabuk.
O rampa kamyon.
Apo gelme Apo. Ya ah be, yakalayamadım ya.
Kanka sen nasıl döneceksin şimdi? Senin beyin şalter yandı. Bakayım suratına yanmış arkadaşlar, evet. Şu an şalteri yaktı.
Hayır hayır. Sen düşürdün.
Geliyorum.
Ben düşürmedim.
Yaktı.
Geliyorum.
Sen düşürdün Selim abiyi.
Yaktı.
Niye düşürdün?
<chuckles>
Çok büyük
Ay
Ay sen golf mü
saygısızlık yaptı.
ben vardım.
aldın? Yok golfün küçüğü minnak iyi gel buraya.
Lan arada kaldım, beni kurtar.
Kanka sen orada biraz takıl, geliyorum.
Kurtar beni.
Dur dur. Hain.
Kaçtım.
Kaçma. <laughs>
<laughs> Lan Selim abi nerede?
Kaçma
Allah!
Gel gel buradayım kanka.
sakın.
Hayır!
<laughs>
<laughs> Kaçtım. Abi Apo sana bir şeyler diyordu en son ya.
Oo.
Öyle mi?
Aynen.
Demiyordum abi.
<chuckles>
Selim.
Aa!
Ya Selim'den kaçtım.
Hop!
Ersin'den de kaçtım. <laughs> Arkadaşlar.
Hadi eyvallah. Selim abi bak bana bulaşma abi.
<laughs>
Tehlikeliyim. Neyse. Aşağı düştüm ya.
<chuckles> Apollo.
Aşağı mı düştü? Abi aradan hain geçti ya.
O a! Ya nasıl geçti ya?
Kaçtım.
Hain geçti.
Eyvallah. Zamanı kolladım abi.
Nasıl geçti ya?
Gel gel seni kollayacağım şimdi sen.
Senin orada uçabilme ihtimalini düşündüm.
Gel kanka ne aldın seni bir kollayayım gel.
<chuckles>
Gel. Gel beni kolla.
Rampa aldı değil mi? Hain. Yok.
<laughs> Uçamıyorsun.
Uçuyorum. Aha. Lan uçamadın.
Lan düştüm.
Nasıl düştün ya?
Düştüm.
<laughs> Çabuk, çabuk,
Gel buraya gel.
Kanka.
çabuk, çabuk.
Gel bir uç Apo, gel gel.
Ersin.
Apollo abi.
Lan demiş.
<laughs>
Hayır. Düşme lan yeter git o kadar.
Düştün düştün, git git.
Hayır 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 hayır.
Git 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 git. Aa finish. Kendinize iyi bakın. Oha.
Nasıl finish ya?
Abi finish mi?
Vallahi finish de abi nasıl gideceğim finish'e onu bilmiyorum, bakayım.
Sallıyor ya. Gel buraya. Ersin.
Lan burası neresi?
Buraya gel kardeşim.
Kanka finish'e gidemedim.
Çünkü sen bir finish yekinsin. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki. Ha tamam. Bir dakika ha ha.
Abi abi finish'e gidiyor. Bak senin yolda Selim.
Hayır.
Yakala onu.
Nasıl?
Yakala.
Lan gel buraya.
Geleyim abi.
Apollo. Gel kankacığım.
Arkandayım abi.
Abi ben... Aa o golf aldı Selim. Bütün intikamları düşün.
<laughs> Ne golfü ya.
Golf mu aldı?
Bitirdim bitirdim. Hadi görüşürüz.
Golf aldı.
Bitirdim.
Ama Selim bir ceza
Nasıl ya?
Ay.
bunun. Çık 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 çık.
Bir dakika kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım.
Selim.
Hayır hayır Selim abi. Selim abi.
Lan son anda ya.
<laughs> Topuk.
<chuckles> Apollo sen nereye gideceksin Apollo?
Kanka, kanka ben gidemiyorum. Ersin senin
Öyle
Yine mi birinci?
yüzünden ben kaldım.
ağaç mağaç yok.
Arkadaşlar like atanlar için Selim Bey beni aşağı atıyor.
Ağaç, ağaç mağaç yok.
İzleyin. Daha önce böyle bir atış gördünüz mü?
Apollo beraber gideceğiz.
<laughs> Gel bekliyorum.
Aynen beklesene ya.
Bak.
Ya.
Bu ne saygısızlık.
Harbi bekliyorum gel.
Abi götür oraya kadar.
Bu ne saygısızlık.
Dönüş.
Gel beraber bir gidelim.
Abi bir tane de vur.
Diyorum bak.
Vur bir tane de böyle.
Challenge'da bitireceğiz.
Ha bu Selim
Tamam.
Selim hiç bekliyormuş gibi gitmiyorsun sen.
abiye bak. Milim, milim hesap yaptı.
Ama ki ama kanka bak beklemen lazım. Ben seni bekledim. Ersin küstüm.
Kanka a-
Arkadaşlar like atmıyorsanız gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Ama güzel haritaymış. Bu haritayı çok buldum.
Apollo.
Ben de ben de haritayı beğendim arkadaşlar. Beğendiniz mi?
Evet, evet güzelmiş.
Like atıp yoruma yazmayı unutmayın.
Yes.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Değişik filmmiş.
Bakın biliyorsunuz YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Aboneliktir, like'tır, yorumdur. Bunlara önem verirsek güzel olur. Çünkü uzun bir ara verdik. Tekrardan girdik sahalara. En azından e, bizi takip edip belki de bildirim gitmeyenlere de ulaşırız bu sayede. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ekibin kanalları da açıklamada olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.